Herkese merhaba. Ee, bu videoda e, çoketopla ile güzel bir uygulama yapacağız. İçinde geçenlere göre toplam alma. Şöyle e, yani şu sarı ile işaretli F üç hücresinde e, ne yazıyorsa e, burada F dört hücresinde ona göre toplam aldıracağız. Yani şöyle mesela şurada cephe yazıyor. Mesela burada boya yazalım. Boya yazdığımız zaman şu C sütununda içinde boya geçen tüm hücrelerin hücreleri topluyor. Karşısındaki D hücresinde seksen beş bin. Bir yerde daha boya geçiyor galiba. Ona da bakalım. Şurada evet. Şurada mantolama boya diyor. Yani içinde boya kelimesi geçen hücreleri topladı. Mesela şuraya hafriyat yazalım. kırk üç bin beş yüz buldu. Şu C, C sütununda içinde hafriyat geçen tüm hücreleri bakıyor ve toplamını alıyor. İşte kırk üç bin beş yüz. Şimdi bunu başka bir sayfada baştan sona tekrar yapacağız. Daha önce kopyalamıştım buraya. Evet, şimdi formülümüz şöyle. Formülümüzü gireceğiz. F dört hücresine gireceğiz. Eşittir diyoruz. Tabii bir eğer kullanacağız burada. Eğer E boşsa, ha bu arada E boşsa'yı da göstereyim. E boşsa İngilizcesi isBlank fonksiyonu. Bilgi fonksiyonlarından eğer bir hücre boşsa doğru sonucunu veriyor. Doluysa yanlış sonucunu veriyor. Hemen şöyle kısaca göstereyim. Eşittir E boşsa diyelim. Mesela şu hücre G on dokuz hücresi için doğru sonucunu verecek. Ama diyelim ki burada bir veri var. O zaman da yanlış sonucunu veriyor. Bunu genelde tek başına değil de böyle formüllerin, birleşik formüllerin içinde kullanılabiliyor. Şimdi biz de kullanacağız. Eşittir eğer aç parantez E boşsa diyorum.
E boşsa F üç, yani F üç hücresi boşsa noktalı virgül çift tırnak veri seçilmedi diyelim. Çift tırnak. Yani burada ne yaptık? Eğer F üçteki hücre boşsa veri seçilmedi yaz dedik Excel'e. Yine noktalı virgül yazarak formüle devam ediyoruz. Şimdi asıl hesaplamayı yapacağımız çoketopla formülüne gelelim. Çoketopla aç parantez. Ee, neyi soruyor burada? Aralık toplamını soruyor. Aralık toplamımız D üç ile D on yedi arası. İsterseniz daha da geniş tutabilirsiniz. Burada F dört ile sabitleme yapalım. Ee, noktalı virgül. Bu sefer de ölçüt aralığımızı soruyor. Yani neye bakarak toplamalıyım diyor. Ee, burada da C sütunu olduğu için C üç ile C on yedi tablomuzdaki aralığı seçtik. F dört ile sabitledim. Noktalı virgül. Evet, şimdi burada daha önce çok görmediğiniz e, bir özelliği göstereceğim. Şimdi içinde geçenleri nasıl arayacak? İşte burada şimdi çift tırnak diyeceğiz. Yıldız. Bu arada yıldız e, Excel'de joker karakter diye geçiyor. Yani başında ne varsa demek. Yani başında ne varsa önemli değil. İçinde geçen işte e, şeklinde bunu şimdi Excel'e tanıtacağız bu formülü. E, çift tırnak, yıldız, çift tırnak, Shift artı F altı tuşlarına basacağız. Bu da birleştir demek Excel dilinde. F üç diyoruz. Ee, birleştir F üç. Yine Shift artı F altı kısa yoluyla bu birleştire kapattık. Tekrar yıldız, pardon, çift tırnak, yıldız, çift tırnak. Parantezimizi iki kere parantezimizi kapatıyoruz. Enter'a basalım. Evet. Gördüğünüz gibi formül çalıştı. Şimdi şurayı tekrar formülün üstünden tekrar geçelim. Ne yaptık? E boşsa dedik. Veri seçilmedi yaz. Daha sonra git çoketopla. Hangi hücreleri çoketopla? D üç D on yedi arasını. Neye bakarak çoketopla al? C hücresindeki C sütunundaki C üç ile C on yedi aralığı.
Burada başında ve sonunda ne varsa önemli değil. F üç hücresine bak. Ona göre toplam al demek. Yani içinde ne geçiyorsa F üç hücresinin yazdığımız verinin ona göre toplam al dedik. Şimdi şöyle bir bakalım. Çalışıyor mu? F üç hücresine seramik yazıyorum mesela. Aslında seramik değil, mesela sera da yazsak alır. Yani içinde sera geçen ne varsa. Mesela doksan beş bin topladı. Şimdi bakalım. İçinde sera geçen ne varmış? Şurada bir seramik var. Şurada da bir seramik var. Evet. Mesela tavan diyelim. Tavan altmış beş bin iki yüz yirmi iki buldu. Tavan, kalekim, alçı işleri. Şurayı topladığım zaman zaten bir tane yerde geçiyormuş. Mesela mermer yazalım. Mermer. O da bir yerde geçiyormuş. Mesela şöyle örneği genişletebiliriz. Alt araya satırlar ekleyelim. Şuralar çok önemli değil. Toplayalım. Kopyalayalım. Mesela şu mermer bir yerde geçiyordu. Birkaç yere alalım onu. Şuraya da tavan kalekim yapıştıralım. Değerler çok önemli değil. Evet, şimdi bakın mermer yazdığımız zaman zaten otomatik olarak burada formülümüz D üç ile D yirmi aralığına genişledi. Araya sütun, satır eklediğimiz için <clears throat> formülümüzde herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Eğer en alta ekleseydik değiştirecektik formülü. Biz araya eklediğimiz için formülle oynamıyoruz şimdi. Bakalım mermerin geçtiği yerlerin toplamı ne kadar? <clears throat> yüz elli beş bin sıfır seksen bir. Evet, güzel bir uygulama. Yine tablolarınızı da kullanmanızı tavsiye ederim. Teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz.